Evet değerli arkadaşlar, tekrar merhaba. Dördüncü videomuzda entonasyon çalışmalarıyla devam ediyoruz. Ne yaptık? Sol telinde çalıştık, re telinde çalıştık, la telinde çalıştık ve şimdi mi telinde çalışıyoruz, çalışacağız. Ee, pozisyonlarımız neydi? Sol telinde buydu. Bir alt telde de aynısıydı, re telinde de aynısıydı. Bir alt telde ise sadece ikinci parmak geri gidiyordu, değil mi? Do, e, do geride olacak. La, si, do, re, mi böyle yapmıştık. En alt telde de aynı şekilde olacak. Mi, fa diyez, sol, la ve si. Tamam mı? Bu şekilde e, çalışıyoruz. La teli ile bir önceki videodaki la teli çalışmasıyla buradaki mi teli çalışması aynı olacak. E, sıralama da aynı. Notaların süreleri de aynı. Çalışma mekanizması aynı. E, onu göz önünde bulundurun lütfen. E, başka söylemek istediğim bir şey, tabii ki öncelikle e, entonasyonun entonasyondan da önce kemanımızın akordunu hemen yapıyoruz. Bir iki saat öncesinde yapmıştım e, demeyin. Yeni bir çalışmaya başlarken her zaman ufaktan hemen bir kontrol edin e, akordunuzu. Çünkü değişmeler olabilir, e, evin sıcaklığı olabilir, olmayabilir. Kemanınız iyi akort tutmuyordur. E, bu yüzden e, tekrar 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 akorduna bakın. Entonasyon güzel olmazsa karşımızdakine müziğini, müziğimizi ya da kendi çaldığımızı beğenmeyiz. Kimseye bir şey beğendirmeye çalışmayın. Boş verin. Siz e, kaydedin, kendinizi dinleyin. Oluyor mu, olmuyor mu? Bilen birilerine gönderin, dinletin. Bana gönderebilirsiniz. Instagram'dan gönderebilirsiniz. En aktif olarak bu sıralar onu kullandığım için öyle söylüyorum. Biliyorsunuz Violin İstanbul. E, alt yazım yok henüz ama Violin İstanbul. Çünkü neden alt yazım yok? Bir kurguya sokmuyorum bu videoyu. Direkt canlı. Şu anda neyse direkt öyle kapatıp kaydı e, yayınlayacağım birkaç gün sonra. Dedikten sonra e, vücudumuz yine rahat. Ayakta çalmanın biraz e, güzelliği var aslında. Daha free hissediyorsunuz. Daha böyle kendinizi e, yere basan, ayakları yere basan ve sağlam e, bir kemancıyım ben edasıyla kendinizi o kimyaya sokup öyle çalışabilirsiniz. Öyle çalarsanız daha güzel olur. Ben konservatuvardayken e, öyle çalışmıştım açıkçası. E, sonra oturarak da çalışabilirsiniz tabii ama hem öyle çalışın hem böyle çalışın. Farkını siz kendiniz e, daha iyi anlarsınız. Tabii ki çalışılmaz diye bir şey yok. Hatta bir video geldi aklıma. Hemen söyleyeyim, belki e, izlersiniz. Ameliyatta, beyin ameliyatı olan birisine keman veriyorlar eline ki e, o sıradaki beyin işlevlerini yapabiliyor mu yapamıyor mu gibi bir çalışmaya bakıyorlar aynı zamanda. Ve gerçekten kemancı olan sanatçı hem ameliyat, yani beyin ameliyatı mıydı o sırada bilmiyorum ama e, çok etkileyici bir videoydu. Onu bulup izleyebilirsiniz. <clears throat> Ameliyat sırasında bile keman çalıyor, çalınabiliyormuş.
Tabi ameliyatına göre değişen bir şeydir. Evet. Ameliyattan sonra e, geldiğimiz konu tekrar mi telinde çalışma. Şunu söylemek isterim ki e, ben ne yaparsam yapayım çalışma sırasında siz gördüğünüzü ve duyduğunuzu ezbere de biliyor olabilirsiniz. Lütfen e, siz bakmadan motivasyonunuzu tamamen notalara verip ya da işte kulaktan çalıyorsanız kulağınıza verip sadece entonasyona e, dikkat etmenizi rica edeceğim sizden. Çünkü bu videonun amacı tamamen entonasyon. Tamam mıdır? Ben e, sadece parmak kısımlarını gösterebilirim. Nasıl bastığımı. Yay çekmeyeceğim e, muhtemelen. Neden diyecek olursanız e, çok temiz basamadığım zaman e, güzel duyulmuyor ve bu sizi yanıltmasın diye sadece piyano sesine odaklanın. Ben belki böyle e, yay çekip itiyormuş gibi yaparım. Parmaklarımı basarım. Tamam mı? Ama siz duydu, kemandan ses çıkartmayacağım. Siz piyanonun sesine odaklanın lütfen. O zaman başlıyoruz son iki üç dört diyerek. Buyurun. iki, üç, dört. Bir dakika. Çok önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. E, el pozisyonunuzu lütfen şu parmağınızın birinci boğumu. Şuradan göstereyim. Parmağımın şurası birinci boğumu. Yani kökünden sonra birinci boğum var ya. E, kemanı lütfen oraya dayayın. Buraya dayayın. Bastığınız zaman e, şöyle bir pozisyon oluşacak. Tamam mı? Daha geriye dayarsanız zaten olmaz. Daha kök, daha e, yukarı çıkarırsanız da bu sefer e, gereksiz bir pozisyon almış olabilirsiniz. Benim tavsiyem bu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Son, iki, üç, şuradayız. dört.
Tekrar. Mi, fa, fa, mi. yüz dördüncü ölçü en alt satır. üç, dört. İkinci tur. üç. Son. En başa döndük. iki, üç, dört. doksan altıdan üç, dört.
Tekrar. iki, üç, son, iki, yüz dördüncü ölçü. üç, dört, en başa döndük. iki, üç, dört. Son, iki, doksan altı. Baştan. iki, üç, yüz dört geliyor. üç, dört.
Son, iki, üç, dört. Mi, fa, fa. Son, iki, üç, dört. Dördüncü, üçüncü, dört. Mi, fa, fa, sol, sol, la, la, si, si, la, la, sol, sol, fa, fa, bir, iki. Yeah. Come on. Son, iki, üç, dört. Mi, fa, fa. Son, iki, üç, dört.
Tekrar. Sonuncu üç, dört. iki. Son. Ve fin. Evet. Bugün e, üç tane videoyu peş peşe çektiğim için birazcık yorulduğumu söyleyebilirim. Peki, izlediğiniz için teşekkürler o zaman. E, sonraki çalışmanın ne olacağını henüz bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Lakin e, eminim siz de emin olabilirsiniz. Yararlı, sizler için yararlı şeyler e, olacağını düşünebilirsiniz. Halbuki hiç öyle şeyler olmayacak dermişim. <laughs> Peki o zaman kendinize iyi bakın. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Dediğim gibi e, neden yayınımı oynattım ve çalmadım? İşte e, bu videoda mı söyledim, öncekinde mi söylemiştim? Neyse. Çok e, mi teli hem kulağa batıyor hem mikrofonum e, burada çok yakından aldığı için biraz kulağınıza batabilir diye direkt piyanonun doğal kendi sesini duyun. Parmakları ve hareketleri de benden e, esinlenip görebilirsiniz diye yaptım. E, mi sesi birazcık ince olduğu için gıygıy sesi e, dediğimiz e, gıygı e, olarak kulağınıza fazla batan bir ses olabileceğini düşündüğüm için çalmadım. Müzik sırasında evet güzel olabiliyor bazen. Olabiliyor belki mi teli ama çalışma sırasında sıkıcı olabilir. Siz de e, Allah çevrenizdekilere kolaylık versin diyeyim. Ne diyeyim yani. Bu ses çok çünkü sevilen sesler değil tabii bu çalışma sesleri. İnsanlar hemen sizden bir şey çalmanızı bekliyor. Öyle düşünmeyin. Siz yolunuzda ilerlemeye devam edin. O zaman kapatıyorum ben. Nereden kapanıyordu bu ya? Şuradan mı kapanıyordu? Dur bakayım.